Merhaba arkadaşlar, Ana Acil Bülteni'ne hoş geldiniz. Bugün kadın doğum uzmanımız, jinekoloji uzmanımız Dilara Alpan Hanımcığımla beraber neyden bahsedeceğiz?
Evet, bugün sizlere yumurtalık rezervi, aslında hanımların bazen gebelik sahibi olmak istediklerinde ve olamadıklarında özellikle baktığımız ve gerçekten yumurtalık rezervi hakkında bize çok bilgi veren AMH değerinden bahsedeceğiz.
Hocam, biliyorsunuz artık evlilik yaşı gerçekten yükseldi. Yani <laughs> evlilik yaşı yükseldiği için AMH rezervi kadınlarımız hepsi yaptırmaya başladı. Şu an gündemde olan. Bunun hakkında bilgi verirseniz.
Evet. Gerçekten çok güzel bir konu. Özellikle bu konu üstünde gerçekten bilgilendirme yapmak lazım. Hanımlarımızın artık eğitim, iş hayatına katılmasıyla beraber evlilik yaşı 30 yaş ve üzerine kayabilmekte. Gebelik planları da 35 yaşın üstüne çıkabilmekte. Şimdi biz bunlarda mutlaka öncelikle gebelik planlamadan hanımların mutlaka bir kadın doğum muayenesine gelmesini istiyoruz. AMH nedir? Bizim yumurtalıklarımızda daha anne karnındayken belirli sayıda yumurta oluşur ve biz ölene kadar aynı sayıda yumurtayla hayatımıza devam ederiz.
Her ay bir tane de atarız.
Evet ve her ay adetle de biz bu yumurtaların bir kısmını kaybediyoruz. Bu yüzden aslında rezervimiz çok çok önemli. Şimdi bazı hastalar 25-30 yaşına gelmeden erken menopoz gibi bir tehditle karşı karşıya kalabiliyorlar. Tabii ki bunun tanısını geciktirmemek lazım. Adetler düzensizleşmeye başladığında eğer jinekolojik muayeneye gelirlerse biz o aşamada geç kalmış oluyoruz aslında. Çünkü yumurtalık rezervi adet düzeni bozulduğunda çok çok azalmış oluyor. Bu yüzden evlilik planı, gebelik planı olmadan genel bir muayeneye hanımlarımız geldiğinde biz ultrasonla yumurtalıklardaki yumurta sayısını değerlendiriyoruz. Artı kanda AMH dediğimiz antimüllerian hormon, yani buradaki yumurta rezervi hakkında bilgi veren bir kan parametresine bakıyoruz. İkisini bir arada değerlendirmek en sağlıklı olanıdır. Ultrason ve AMH değerimiz eğer iyi ise hanımlarımız çok da böyle koştur koştur acele acele korkuyla hareket etmelerine gerek yok. Ama bir düşüklük saptarsak, yumurtalık rezervinde bir azalma saptarsak eğer mutlaka eli çabuk tutmak lazım. Çünkü giden yumurtaları geri kazanamıyoruz maalesef.
Bir de AMH değeri kaç olması gerekiyor?
Şimdi AMH değeri biz 1'in altındaysa eğer düşük over rezervi diyoruz. Yani bu hastalarımıza mutlaka hızlıca tedavi edilmesi, gerekirse tüp bebek merkezlerine yönlendirilip yumurta toplanması, evlilik planları henüz yoksa, gebelik planları henüz yoksa o yumurtaların toplanıp en azından dondurulması lazım. Çünkü her geciktiğimiz 2 ay, 3 ay, 4 ay, 5 ayda kalan yumurtaları da kaybediyor olacağız. Eğer birin altındaysa çok ivedilikle acil, hızlıca bir müdahale etmek lazım. Ama onun dışında birin üstündeyse ve yaşa tabii yumurtalık rezervi ultrasonuna da baktığımızda ona göre daha farklı planlar çizebiliyoruz.
Çok teşekkür ederim Dilara Hocacığım.
Rica ederim, rica ederim.